Şart değil ama yaptığımız bir konu var. Her ikisine de kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid getireceğiz, getirttireceğiz. Bu bir yerde imanı da tazelemektir. Yani imansızlığından falan değil, tazelemek içindir. O bakımdan ben şimdi kelime kelime söyleyeceğim. İkiniz de duyabileceğim tarzda bana tekrar edin lütfen. Eşhedü, söyleyin.
Eşhedü.
En la ilahe illallah.
En la ilahe illallah.
Ve eşhedü.
Ve eşhedü.
Enne Muhammeden.
Enne Muhammeden.
Abduhu ve rasuluhu.
Abduhu ve rasuluhu.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Muhammedun Resulullah.
Muhammeden Resulullah.
Sen Kemal kızı Nursel'den olma Belkıs, Ömer Hami'den olma, Sema oğlu, Kerem Ulusoy'u, İbrahim Kerem Ulusoy'u Allah'ın emri, peygamberin kavli ve İmam-ı Azam'ın uygulamasıyla kocalığa kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Sizler şehadet ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Şehadet ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Şehadet ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Sen Ömer Hami oğlu, Sema'dan doğma İbrahim Kerem Ulusoy, Kemal kızı Nursel'den olma Belkıs'ı karılığa kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Siz şahitler buna şehadet ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ben de sizi Allah'ın emri, peygamberin kavli ve İmam-ı Azam'ın kuralları gereğince bir cumhuriyet altını ve ömür boyu sevgi, bitmeyecek sevgi ile karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Amin. Allahümme ellif beyne hazihi şabbeyni kema ellefte beyne Adem ve Havva ve Muhammedinil Mustafa ve Haticetil Kübra. Ya Rabbel Alemin, şurada nikahını kıydığımız bu gençlerimizi Adem ve Havva gibi, Peygamberimiz Muhammed Mustafa ile Haticetil Kübra gibi aralarını uzlaştır ya Rabbi. Birbirlerine karşı daima saygılı, sevgili ve hürmetli davranmalarını sağla ya Rabbi. Onların zor günlerinde, çekilmez günahlarında dayanma gücü ve tahammül etme gücü ver ya Rabbi.
Allahümme erzukhuma rızkan kesira. Ya Rabbi bunlara bol rızıklar ver. Ve umren tavile ve uzun ömürler nasip eyle. Ve evladen saliha, salih evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azaben nar. Ya Rabbel alemin, bizlere dünyada güzellikler, ahirette de af, mağfiret ve yine güzellikler nasip eyle. Bizi cehennem azabından koru ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı uğurlu olsun kızım. Allah sizin ömrünüzü uzun, sevginizi daim ve evlatlarınızı bol eylesin. İnşallah döllü deşekli olun inşallah. Bir babanın tavsiyesidir bu, İmam Efendi'nin değil de kızı, annesi benden uzak olmasın, yakına gelsin. Kızımla oğlumla komşu et dermiş. Babası da döllü deşekli olsun inşallah, çok çocuğu olsun dermiş. Bu da bizim Anadolu adetidir. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sizlere hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şimdi el öpme faslı. Ha benim güzel kızım. Allah hayırlı uğurlu etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun oğlum. Allah tamamını erdirsin. Hadi bakalım. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, şahitlerimiz oldunuz. Gerek resmi görevlerim, gerekse dini görevlerim dolayısıyla inanın çok nikah kıydım. Yani 100'e yakın nikah kıydım.
Maşallah.
Nikah kıydığım insanların çoğu başarılı oldu. Doktora falan ihtiyacınız varsa nikah imamı bulabiliriz. Ama insanın kendi evladının nikahını kıyması bambaşka bir şey. Acele tarafından çocuklarınızla nikahlayınız.
Ne yapalım, sıradan geçelim mi?
Bol bol korona. Allah mutlu mesut etsin.
Çok çok tebrikler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
İremciğim bana bir bardak su yavrum.
Seninle böyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Çok teşekkür ederim.
İnci sizlere de çok teşekkür ederiz yavrum. Çok teşekkür. Sağ olun.
Bizim de öyle. Çok teşekkürler.
Bize de çok ani oldu.
Ablacığım her şeyimize şahit oldunuz.
Hayırlı olsun. Totemi tamamladı. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sana da güzel.
Kalksam mı ya?
Vallahi. Buraya geçeyim de.
Şöyle biz oturalım. Ha, masaya var. Masaya herkes davet edemeyiz de.
Ya bir şey olur canım. Herkes böyle
Niye bunları da ben yiyeceğim zannediyordum buraya ben ortak mı gelecek buraya şimdi?
Mülk Allah'ım Ömer amca.
Şey yapmayın, yani insanları yormayın, tabaklarla dağıtın işte. Ha, şey mi?
Herkes alır.
Herkes alsın.
Evet, servis servis.
Herkes birer birer alsın canım yani. Yarım yarım da olabilir.
Tamam
Tamam.